Geldiniz benim kıymetli takipçilerim, nasılsınız, iyi misiniz? Ben sizlerle çok daha iyiyim. Y okutucusu harfimizin başındayız. Hemen diş ile örnek verilmiş. D harfi, Y okutucumuz ve şın harfi burada. Birleştirdiğimizde diş kelimesi karşımıza çıkıyor. Bir harfin önüne Y harfi gelirse o harfi eğer harf ince ise İ sesiyle, kalın ise I sesiyle okutur. Burada bir tilkimiz var. Tilkiyi yazmamız için ne yapıyoruz? T harfi, Y harfi, lam, kef ve Y harfi. Bunların okutucu olduğunu nasıl anlayacağız? İ sesi geldiğinde hemen eğer Y geliyorsa o ona okutucu olarak gelmiştir. Birleştirelim. Til, ki. Bizler de burada hemen birlikte örneklerimizi yapalım. Yukarıda çekiç görüyoruz arkadaşlar. Çekiç yazabilmemiz için ne yapacağız? Ç harfini getirdik. Kaf harfimiz geldi. Çeki diyoruz ya. Okutucumuzu getirdik ve sonuna da Ç harfimizi getirdik. Çekiç. Evet. Yazılım itibariyle böyle. Şimdi bakıyorum burada bir de erik var arkadaşlar. Eriği nasıl yazıyoruz? Okutucumuz başta eğer E sesiyle nasıl geliyordu? Hemze ile. E, rik. Yine Y okutucumuzu getirdik. Sonunda da kef harfimiz var. İnce çıktığı için. Yıldız diyeceğiz. Yıldız. Yıldızı nasıl getiriyoruz? Evet. Şöyle ben şuradan getireyim. Y harfi önce baştadır. Y derken okutucu Y harfi geldi. Yıl. Evet. Dız. Dal harfini de aldık. Dız derken ağzımızdan I sesi çıktı, öyle değil mi? Hemen okutucumuzu da getirdik. Yıldız. Şu lamı biraz daha yükselteyim. Yıldız. Şöyle bir baktığımızda ışık görüyoruz arkadaşlar. Işığı nasıl yazacağız? I sesi olduğu için hemen Elif'i getirdik. Yanına Y okutucumuzu getiriyoruz. Şın harfi ışık dedik. I sesi geldiği için yanına Y okutucumuzu getiriyoruz. Ve okutucudaki ışık I harfi kalın olduğu için de kaf harfini getirdik. Nasıl yazıyoruz? Hemen sin harfi zaten ağzımdan çıktı. Si derken i'yi okutucu olarak getirdik. Lam geldi. Kef geldi. Sil, gi diyoruz ya. Ve okutucumuz Y tekrar geldi. Sil, gi. Gi'deki ince olduğu için kef harfini aldık. Gaf harfini almadık. Sil, gi. Burada ne görüyoruz arkadaşlar? Kitap, kitap görüyoruz. Kitabı nasıl yazarız? Onu da siz şöyle bir düşünün bakalım. Evde yapmaya çalışın. Şimdilik bu kadar. Hoşça kalın.